Gökyüzünde yankılanan motor sesi. Herkesin gözleri havada, nefesler tutulmuş. Ve işte karşınızda Türk Hava Kuvvetleri'nin gururu, SoloTürk. Teknofest'te izlediğimiz bu muhteşem gösteri, sadece bir uçuş değil, cesaretin, disiplinin ve emeğin gökyüzüne yansımasıydı. Yerle sıfır mesafede inanılmaz manevralar, gökyüzünü delen hız ve adeta imkansızı başaran dönüşler. Her an izleyenlerin kalbini hızlandırdı, gururla doldurdu. SoloTürk sadece bir F on altı değil. O Türk milletinin gökyüzündeki imzası. Pilotunun her hareketinde vatan sevgisi ve teknolojiyle birleşen insan azmi vardı. Gösteri boyunca binlerce kişi aynı duyguyu yaşadı, iyi ki bu bayrağının altında yaşıyoruz. Ve biz diyoruz ki, gökyüzü bizimle daha güzel, gökyüzü bizimle özgür.